Merhaba. Bugün yaşamın bir yarış alanı olmadığından söz edeceğiz. Evet, hayat bir rekabet alanı değildir. Yarış yok, bitiş çizgisi yok, kazanan ya da kaybeden yoktur. Ruhların bu şekilde işlemediğini, ruhlar arasında rekabet olmadığını anladığınızda bu kadar çok drama ve hayal kırıklığından kurtulabilirsiniz. Bir ruh olarak tamamen sevgiye doğru genişlemek için buradasınız ve bu zamanla olacaktır. Bu herkes için aynıdır. Rekabet olmadığını, yarış olmadığını, acelemiz olmadığını bilmek ne kadar rahatlatıcı, değil mi? Bir şeyi başarmak için, bir şeylerin olması için şu anda acelemiz yok. Birbirimizle rekabet etmemize gerek yok. Kimin diğerinden daha iyi bir pozisyonda olabileceğini görmek için dalavere yapmamıza gerek yok. Ruhlar bu şekilde çalışmaz. Aslında ruhlar birbirlerine yardım ederek çalışır. Hepimiz bu gezegene gelmiş sonsuz varlıklarız. Bu dansı birlikte yapmak için sözleştik. Öyleyse birbirimize karşı nazik ve sevgi dolu bir şekilde yardım edebiliriz. Tanıştığınız her kişi o an net bir şekilde göremeseniz bile yolunuzdaki her bir kişi olumlu ya da olumsuz yardımcı bir ruhtur. Bu dünyaya geldiğiniz ilk dönemlerde bunu bilmeyebilirsiniz. Ama sonra uyanmaya başlar ve bilinçlenirsiniz. Sonra etrafınızda meydana gelen akışı anlamaya başlarsınız. Evrenin sadece hayatınıza katılmakla kalmayıp, her an sizinle tam olarak iletişim kurduğunu anlamaya başlarsınız. Sonra bunun bir yarış olduğu, bir rekabet olduğu, kazanmamız gerektiği, en iyi olmamız gerektiğini söyleyen egosal rekabetçi tepki ortaya çıkar. Bunların hepsi yanlış bir inanıştan kaynaklanır. Çoğumuza dayatılarak büyüdüğümüz bu rekabet fikri artık tamamen ortadan kalkıyor. Kendinizi baskı altında hissediyorsanız, ilerlemediğinizi ya da yeterince hızlı ilerlemediğinizi ya da hiçbir şey olmadığını, geride kaldığınızı hissediyorsanız, sadece bunun bir yarış olmadığını hatırlayın. Hayat bir rekabet ortamı değildir. Her şeyi bırakın ve hayatınızda gerçekte ne olduğunu görün. Tam bu an, hemen şimdi.
Meditasyona başlamadan önce bugünün odaklayıcı düşüncesine bakalım. Bir bütün olarak ortak ruhsal işimizin sevgiyi bu dünyada büyütmek olduğunu hatırlıyorum. Bir bütün olarak ortak ruhsal işimizin sevgiyi bu dünyada büyütmek olduğunu hatırlıyorum. Şimdi meditasyona hazırlanmaya başlayın. Rahat edeceğiniz bir pozisyon bulun ve gözlerinizi kapayın. Nefesinizin farkında olmaya başlayın. Yavaş ve derin nefesler alıp verin. Her nefeste daha derin bir şekilde rahatlamaya izin verin. Şimdi bugünün mantrasını nazikçe tekrarlayalım. Om Im Hrim. Om Im Hrim. Om Im Hrim. Bu mantra bilinci kendi gerçek doğasına açarak zihninizi daha net, daha güçlü, daha esnek ve daha açık hale getirir anlamına geliyor. Sessizce tekrarlamaya başlayın. Her tekrarda mantranın bedeni, zihni ve ruhu beslemesine izin verin. Her tekrarda içsel bağlantınızın güçlendiğini hissedin. Düşünceler veya fiziksel hislerle dikkatiniz dağılırsa yeniden mantrayı tekrarlamaya dönün. Lütfen şimdi meditasyona devam edin. Meditasyon bittiğinde yumuşak bir zil sesi duyacaksınız. Om Im Hrim. Om Im Hrim.
Şimdi mantrayı tekrar etmeyi bırakabilirsiniz. Sessizce oturmaya devam edin. Yavaş ve derin nefesler alıp verin. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Güne devam ederken bugünün odaklayıcı düşüncesini tekrarlamayı sürdürün. Bir bütün olarak ortak ruhsal işimizin sevgiyi bu dünyada büyütmek olduğunu hatırlıyorum. Bir bütün olarak ortak ruhsal işimizin sevgiyi bu dünyada büyütmek olduğunu hatırlıyorum. Namaste.